Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni saçlarımla. Sizce hangi saç güzel?
Bir de dün attığım videoyu elli like.
Uzun olan mı kısa olan mı? Sence hangisi güzeldi?
Bence eski daha güzeldi.
Sence hangi saçım iyiydi? Eskisi mi bu mu?
Eski saçın daha güzel.
Bence eskisi daha iyi.
Bu mu?
Eskisi.
Eskisi. Biraz bekle.
Kanalında, e, Efe'nin kanalında en son attığı video elli like gelirse saçını kestirecek.
Saçımı kesin.
Oo, hemen gidip like atacağım.
<laughs>
Dur dur dur. Gel. Arkadaşlar şuraya açıklamaya Efe'nin videosunu koyacağım.
Ama sıfıra değil. Kel olmuyor. Sadece kısaltacağım.
Gidin o videoya like atın.
Kel olacağım. Hayır, Enes abi gibi yapacağım.
elli like elli like gelirse Efe'nin videosuna saçını kesiyor.
Ben de
Saçını keselim. Canavar köpek Melo'nun mekanına gideceğiz ve bu arada önceki videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açan ve yorumlara güzel yorum bırakan arkadaşlarımızın isimlerini okumak istiyoruz.
ben bundan sonra kendim
Ben
Zümra Atatürk, Berat Aslan, Sanem Ayrancı'ya buradan selamlarımı yolluyorum.
Doğukan Güney ve Umut Karaman.
senin bir tane küçük hayranım var, Eray Ermeç. Eray Ermeç, Eray merhaba. Hasan Aslan bir de.
Fukuoka Muhammed Ersin Doğan'da selamlar.
Arkadaşlar siz de video bir sonraki videoda isminizin geçmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp aşağıya da güzel yorum bırakmanız yeterli. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Sizin de isminiz bir sonraki videoda geçsin. Şu anda canavar köpek Melo'nun mekanına gidiyoruz. Bakalım Melo'yla karşılaşmamız ne gibi sonuçlar doğuracak.
Süper silahlarımız yok.
Bu sefer hiçbir şey yok yanımızda. Ne olacak bilmiyorum arkadaşlar.
Taş var. Taş var.
Bakalım neler olacak.
Ya ben çok üşendim oraya gitmeye ya.
Kedimi getirseydim kediyi atardık.
Aynen.
Aynen ya, daha bir saat oraya gideceğiz ya.
<laughs> Yo, ben atmam ki, onun yerine ben kendim atarım.
Enes abi ya alanını değiştirmemişim bu ya. Çok uzak orası.
Çok değiştirdiğini sanmıyorum.
Bence değiştirin. Bir WhatsApp'tan bakın
Oralarda bir
Oralar,
ya.
yerlerdedir.
Bir WhatsApp'tan baksan bunun alanı nerede?
oralardadır yani büyük ihtimalle. Bakayım bir konuma bakalım. Arkadaşlar Melo bunu yıkmış.
Normalde
Oha.
Enes abi bunu bükmüş.
daha dün burada sabitti değil miydi böyle?
Bu da oha ne olmuş buraya?
Dün bu sabit Enes abi.
Lan biz dün video çekmiştik ya. Ben,
Harbiden ne olmuş böyle?
ben bence de belki de kara kedi yapmıştır kedi klizmle.
Yok, kedi klizmi olsa şuralar falan hepsi gider.
Sus. Öyle yapmıştır.
Hayır, kedi klizmli alakası yok.
Vay be.
Peki.
Arkadaşlar hiçbir video hiç like gelmiyor.
Kimse like atmıyor.
Halil kaç like gelir bu videoya?
bin altı yüz yetmiş beş.
Bu videoya kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayanlar da şu şekilde bakın. Şu şekilde abone olup
Ay elli like olursa
Şu şekilde.
bildirimleri açabilirsiniz. Bakın aynen şurada olduğu gibi abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Canavar köpek Melo bayağı büyük harbiden değil mi?
Birkaç orman da
Aynen ya.
Aynen ya, ben ben dur.
Sen biliyor musun canavar köpek Melo'yu?
değiştiriyor yani bir tane.
Biliyorum.
Nasıl bir şey sence?
Kafası tuvalete benziyor. Tuvalet yapımına.
Kafası köpek gibi bir şey.
Kafası köpek gibi canavar aynen.
<laughs> Zaten köpek o.
Ben bence kafası birazcık tuvaletin hani şöyle var ya.
Aynen aynen.
Kafası köpek gibi.
Kafası çok benziyor tuvalete.
Ne? Tuvalete şöyle.
Sen
Köpek o.
Tuvalet kafadan beni benziyorlar.
tuvaletle nasıl ilişkilendirdin bunu ben anlamadım.
Tuvalet hav.
Gidiyoruz arkadaşlar şuradan.
Aynen kafası tuvalet benziyor.
Benziyor vallahi çok benziyor.
Bakalım Melo. Arkadaşlar şu anda geldik. Bakın size bak şunu söylüyorum bak Halil.
Keko.
Önceki videoyu izlediysen Halil dediler ki Halil hep senin yüzünden oluyor bunlar dediler. Yorumları okuduysan Halil suçlu yazıyorlardı değil mi?
Aynen. Evet.
Aynen.
O yüzden Halil lütfen hareketlerine dikkat et.
Hocam bir tane
Bak çok ses çıkarıyorsun.
Eğer yanlış bir hareket yaparsa bunun
Melo bizi görüyor.
Ha.
takibinden çıkıp bana gelin.
dengesiz gözlüklü.
Canavar köpek Melo'dan kaçan hayatta kalır. Bu kadar basit. Bizim hayatta kalmak için Melo'ya yakalanmamamız lazım. Anladın mı?
Enes abi çok kolay.
Melo bunu biliyor mu?
Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Enes abi. Enes abi.
Yorumlara Kel Enes, Kel Enes yazan herkese kalp atıyorum.
Gel Enes.
Benden de lan.
Şuraya bakın, bunları da mı Melo yaptı yoksa? Arkadaşlar bunları da Melo yaptı galiba. Şuna bakın.
Çıkmıyor. Ha, daha çok kolay.
Ana pati.
Yol parçalanmış.
Allah. Asfalt çok kolay kırıldı.
Oha burada pati izi var.
İşte canavar köpek Melo'nun mekanına geldik arkadaşlar. En son işini bitireceğim demişti bana.
Hani bu videoda Melo'ya köpek maması alıyorduk?
He.
Onu alacağız.
Ne zaman?
Yakında.
Enes abi şurada bir şey var.
Enes abi.
Sopalarla bir şey yapılmış.
Enes abi ben o zaman hayatta beni yakalayamaz. Ben uçarım.
Bu ne lan?
Oha! Onuk bu ne?
Belki mezar vardır lan.
İnsanlar!
Belki... Lan çekil lan, belki ölü var.
Arkadaşlar şu anda burası bayağı bir değişmiş biz gelmediğimizden beri.
Arkadaşlar burada.
Melo buraları ne yapmış baksanız oğlum. Aa şuraya, aa şuraya bakın.
Arkadaşlar burada.
Halil'in yakalandığı yer. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar.
Halil burada şöyle yatıyor.
Halil'i burada yaralı bir şekilde bulmuştuk.
Kan izi hala var mı?
Halil'in kanı burada mı?
Burada sansürleyin.
Yok.
Yok, kan izi yok.
Yok geçmiş. Yağmur yağmıştı ya.
Aynen.
Saçım bozuldu.
Bugünden sonra geçmiş.
Ene, Enes abi burada zeytinci teyzeler bizi sopalarla dövebilirler.
Job. Aa küçük bir job.
O yüzden.
Ona job diyen yorumları job yap.
Arkadaşlar. Melo, Melo nerede oğlum burada? Melo'nun mekanındayız ama Melo yok.
Aa horlama sesleri geliyor.
Aha.
Apo sen mangal
İleride.
Orada.
koktu.
Orada.
Oraya mı gidelim?
Mangal kokuyor. Oha orada bir duman var görüyor musunuz?
Gitme hiç Enes abi.
Şu anda Melo'nun sesinin geldiği yerlere geldik.
Apo atıp durma şunu ha.
Yaklaştık. Ne?
Ne?
Nerede nerede?
Şurada. İleride abi.
Oha! Orada Melo. Şşş, ses olun, ses olun.
Ya. Tuvalet.
Gizlenin, şuraya gizlenelim.
Tuvalet.
Gelin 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 gelin.
Herkes.
Gelin eğilin.
Arkadaşlar, canavar köpek Melo orada.
Galiba şu an tuvaletini yapıyor.
O zaman rahatsız etme sakın. Otur şuraya bak, ses çıkarma Halil.
Evet. Şimdi bizim üstümüz, <laughs> şimdi bizim üstümüze işer.
Abdullah otur. Şimdi beyler, Melo orada. Dediğin gibi harbiden oraya tuvaletini yapıyor bu arada.
Iy, iğrenç.
<laughs> Ey kocaman çiş.
Şş, bence biz gidelim, üstümüze yapar.
Or oradan bir litre şişe çıkıyor.
Şöyle bir yere saklandık. Beyler şimdi gelin. Siz özel mekanınıza gidin. Efe ne yapıyor orada?
Efe mekana gitti bile, ben de gidiyorum.
Demek.
Beyler siz... Arkadaşlar. Beyler siz bu mekanda bekleyin. Ben Melo'ya bakmaya gideceğim. Sakın buradan çıkmayın ha, tamam mı? Sizi görmesin arkadaşlar.
Tamam Enes abi.
Şöyle bir sığınak gibi bir yer var burada.
Ben çok susadım ya.
Burada saklanıyorlar. Burası belki Melo'nun uyuduğu bir yer. Bilemiyoruz.
Ama burası küçük Enes abi Melo'ya göre.
Tüyler var hep. Hayır oğlum, tüyler var.
Aynen.
Hayır, uzanıp yatabilir buraya yani.
Ensar burada tüyler var.
Evet Enes abi.
Harbiden mi?
Harbiden.
Oğlum ben şimdi Melo'ya bakıp geleceğim.
Gidiyor.
Bakalım Melo ne yapıyor? Sakın buradan ayrılma Efe. Burada kalın ha. Buradan çıkmayın, tamam mı?
Ben kaçacaktım.
Kaçma kaçma.
Esra ya, ben çok susadım gerçekten.
Sizi görmesin burada. Bekleyin, ben hemen Melo'ya bakıp geleceğim. Sonra gideriz buradan. Melo'yu bulmaya gidiyorum. Çocukları orada bıraktım. Onlara bir şey olmasın diye. Eğer onlara bir şey olursa gerçekten annelerine falan bir şey diyemeyiz. Anneleri kızar. Melo nereye gitmiş? Allah Allah. Melo nerede burada? Melo'yu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Melo yok. Allah Allah. Az önce buradaydı. Kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden bay- bayağı bir like bekliyorum. Orada. Melo orada. Arkadaşlar. Şş, sessiz olun, sessiz olun. Melo orada. Oha. Bir dakika, bir dakika. Şimdi saklana saklana gideceğim. Melo'yu size de göstereceğim. Ne yapıyor orada o? Arkadaşlar. Şu anda saklanmam lazım. Gizlice onu görüntüleyeceğim. Ne oluyor? Halil ne oldu? Eğil eğil eğil. Görmesin sizi. Oğlum niye geldiniz?
Sen gel.
Ben bunu durdurmak için geliyorum.
Oğlum saklanın dedim size.
Sen geri dön Efe.
Eğil eğil eğil, görmesin bizi. Görüyor musun orada ne yapıyor ağacın arkasında?
Galiba birine bakıyor.
Oğlum bir şey yapmasın o. Gel bir bakalım, bakalım mı?
Ya birini kaçır. Ya dış sesi kaçırdıysa?
Öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Gel gidelim oraya. Halil eğil eğil.
Yaklaşıyor galiba. Arkadaşlar şimdi
Birini şu anda orada biri var.
koşarak gideceğim oraya.
Ben de geleyim.
Gel. Allah. Arkadaşlar Melo burada. Melo burada. Şş, şş, şş.
Enes abi çok iyi.
Arkadaşlar Melo. Lan kafası bize.
Avlıyor.
Lan bizi gördü. Oğlum kaç.
Kaçın.
Kaçın. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada?
Size geride kalın dedik.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Kaçsanıza lan. Arkadaşlar Melo geliyor. Oğlum siz niye geldiniz? Saklanın dedim size. Ya oğlum.
Ya
Enes abi.
Mekana girin, mekana girin, saklanın. Saklan saklan. Arkadaşlar sığınağa geldik. Tekrardan saklandık buraya. Melo geliyor mu hala?
Yok yok kaldı. Yere düştü Enes abi.
Abdullahlar nerede?
Onlar orada. Enes abi Melo'nun kafası kanıyor.
Ne? Bir şey diyor. Ne oldu?
Oğlum Melo'nun kafası kanıyor lan kafası.
Melo geliyor.
Yine mi geliyor?
Ağzı kanıyor Melo'nun.
Evet yere düştü.
Şuraya oturun, şuraya saklanın, saklanın. Hemen saklanın.
Ay, abi ya.
Bizi görmesin.
Böyle suratı kanlar. Suratını gördün mü? Kanlarla doluydu, yere düştü.
Çökün, çökün. Arkadaşlar
Ağlıyor gibi ses çıkıyor ya.
şu anda sığınaktayız. Beyler ses çıkarmayın fazla.
Tamam.
Eğilin eğilin. Çökün.
Vallahi öldürür bizi.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Canavar köpek Melo bizim peşimizde şu anda. İnşallah bırakır. Saklandık şu anda sığınağa. Bu videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
bin beş yüz altmış yedi like hala bekliyorum. Ve Melo'nun kafası fena kanıyor. Bunu gö- görmediniz ama.
Arkadaşlar yorumlara Melo yazan herkese kalp atıyoruz. Her yoruma kalp atıyorum arkadaşlar ve güzel yorum yapanların isimlerini bir sonraki videoda okuyacağım. Tek yapmanız gereken kanala abone olup bildirimleri açmak ve bu videoya like atmak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.